Hepinize arkadaşlar, bugünkü nokta sizlere e, ya e, yani bugün yok. Aslında bu videoyu cuma çekmiş oluyorum yine. Neyse, boş vereyim şunları. E, bugünkü videomuzda sizlere e, şey yapacağım. E, yani işte nasıl e, menü yapılır onu göstereceğim. Menü yapılır. Yani şimdi bir göstereyim deneme amaçlı yaptığımı. Gördüğünüz şekilde millet oyun başladığında direkt gezebiliyor. İşte istediği şeyleri yapabiliyor. Restart düğmesine basabiliyor. Third person falan da basabiliyor. Third person'a eklemedim çünkü o kadar uğraşmayacağım third person'a yine. E, restart first person'da. Şimdi şöyle bir şey. Menü düğmesi. Menü düğmesine basınca gördüğünüz gibi bizi böyle bir sayfa atıyor. P- Play düğmesi var. Quit düğmesi var. Play düğmesine basınca tabi her, her oyunda olduğu gibi bizi bu şekilde oyunumuza başlatıyor. Ama menüde Quit'e basınca gördüğünüz gibi oyundan dışarı aktarıyor. Bu şekilde bir kod yani. Bugünkü sizlere onu vereceğim. Şu alttan da sizlere göstereyim. Menü World'ü burada. Kaydedelim ve projemizden çıkıp deneme projesine girelim. Ee, F C X R'ın projem nerede diye sorarsanız tabi burada o en başa gitmiş. En baştan en sona gitmiş. Evet, geldik gene aynı yere. Şöyle bir gidelim şu projemizin yanına. Yani projemiz çok iyi yani. Oyunu geliştireceğiz. Şimdi geliştiriyor zaten. Sonra işte A P K çıkartacağız. Yani bu şekilde bir parkurla A P K çıkartacağız. Çünkü yani siz istediğiniz gibi A P K çıkartabilirsiniz. Bunları bir de nasıl böyle yaptığımı, nasıl üstüne zıpladıklarını göstereyim. Bakın, buna geldikten sonra artıya basıp collision ekliyorsunuz. Box Collider diyorsunuz. Sonra ekledikten sonra Physics'ten Rigid Body Transform kısmından static yapıp sonra bundan sonra üstünde artık zıplayabilirsiniz bu şekilde. Yani, tamamdır. Şimdi şunları da bir bırakalım kenara. Menü yazısını bir ekleyelim. Öncelik yani arkadaşlar şu anda bilmem kaç tane e, yazı eklemişiz buraya. Neyse. Şekilde bir tane menü yazısı ekleyelim. Font color'dan mavi yapalım tabi. Şu şekilde font color'umuzu da mavi yaptıktan sonra artıdan S U I'den widgets buton. Bunları herkes biliyor zaten, yani o kadar oyun yaptık. Bunları herkes biliyor zaten, o kadar oyun yaptık. Yani bilmemeniz imkansız. Yani bu şekilde bunu da yaptıktan sonra adını da menü adını verelim. Şarjım az olduğu için hızlıca anlatıyorum. Şarjım dokuz. Şimdi şarj, şarja takarak tabi o, yap diyeceksiniz ama Tabi yapamıyoruz maalesef. Bir e, şimdi şimdi ne yapacaktık? Heh, menü. Menü dedikten sonra e, Specials Worlds, World World'ü Refactor, Duplicate, World Name'i menu yapıyoruz. Sonra World'ümüze geldik. World Player'ın yanına gidelim. Bekle, menüye gidelim. Player'ımızın yanına gelelim. Bunların hepsini sileceğiz şimdi ya. Bu projedekilerin hepsini şimdi sileceğiz arkadaşlar ya. Şöyle Sunlight'ı, her şeyi falan sileceğiz arkadaşlar ya. Şunları da bir silelim ya. Şimdi sizler için e, Google'dan bir tane şey yazarak, Fortnite back, background yazarak aslında da yapabilirsiniz diyeceğim ama bunda da çok şey var. Yani heh, Fortnite background blue. Fortnite background blue diyerek bu fotoğrafı indirebiliriz. Tamam, bunu indirdik. Şimdi geldik buraya. Tabi indirdikten sonra aşağı kısmından bizim bir tane eklediğimiz dosya vardı ya diyecektim, dosya yok. Textures'e böyle basılı tutup import files diyerek import files, sonra üç çizgi image down, download kısmından sonra download şuraya geliyor zaten gördüğünüz gibi. Şimdi ilk önce şuraya bir kamera ekleyeceğiz. Kamerayı, kamerayı ekledik. Sonra eklemi buradan Supreme U I Widget S U I Image diyeceğiz. S U I Image'den Image diyeceğiz. Ve Textures kısmından download biri seçeceğiz ve oyunumuzu kaydedeceğiz. Bu oyunumuz başlasın. Bir dakika, bu bazı zamanlar bir anda korktum. Arkadaşlar bazı zamanlar bu e, böyle oluyor işte, kasıyor. Ondan dolayı oyuna yeniden girip neyse, oyunumuzu bir başlatalım en son. Evet, gördüğünüz gibi menümüzün şeyi burada işte. Bunu e, düzeltmek için ne yapacağız? S U I Rect'ten size'dan bunu beş yüz, bunu da beş yüz yapsak. Tam istediğim gibi o. Bakın beş yüz beş yüz yapın. Sonra e, buradan ekleyin yeniden Supreme U I Widget S U I Text ekleyeceğiz. Sonra S U I Text kısmından buna play play diyeceğiz. Sonra buradan e, ne ekleyeceğiz? Ne ekleyecektik lan? S U I'den widget S U I button diyeceğiz.
S U I buton anormal. Bunu bu şekilde yapalım. Anormali kaydettim. Siz istediğiniz gibi tabi yapabilirsiniz öğrendiğinize göre. Ee, sonra text'te bir play butonu diyeceğiz. Play. Sonra bu oyunumuz başladığında gördüğünüz gibi play butonumuz burada çok güzel bir şekilde duruyor. S U I rect kısmından, margin kısmından, bottom'dan iki yüz, left margin'den de iki yüz yaparak kaydedin. Gördüğünüz gibi artık bu şekilde ortada duruyor. Ama bottom margin'i üç yüz aslında yapsak daha iyi olur diyeceğim. iki yüz elli iyi olur. Evet, iki yüz elli iyi kaydedildi. Bottom margin iki yüz elli iyi kaydedelim. Tamam. Şimdi buna e, aynısını kopyalayalım. iki saat uğraşma vaktim yok. Buna quit adını verelim. E, play'den quit'e çevir. Sonra S U I rect margin'den iki yüz yap, kaydet. Bakayım bir quit play, quit play. Ama bunlar çok e, birbirine birleşmiş şekilde durduğu için ben bunu yüz elli yapsam iyi olur mu? yüz elli. yüz elli de iyi yani. yüz elli kaydet. yüz elliyi de kaydettikten sonra iki tane play quit butonumuz oluştu. Şimdi bunları kaydedelim. Şimdi arkadaşlar sizlere açıklamada vereceğim bu sizlere açıklamada vereceğim bu kodu arkadaşlar kopyalayacaksınız. Kopyalayacaksınız böyle. Kopyaladıktan sonra coding'e gelip Java'dan e, play quit, quit buton adını ben vereceğim. Siz istediğiniz adı verebilirsiniz. Şöyle hepsini seçip select delete diyeceğiz. Sonra buraya basılı tutup paste diyeceğiz. Sonra bir tane boşluk bıraktığınızda yine kaydedilecektir burada yapıştırdığımız. Tabii şuna da basarak kaydedebilirsiniz. Şimdi kaydettikten sonra e, bir dakika oyunumuzu da bir kaydedelim. Unuttum. Unuttum arkadaşlar, bir bakmam lazım. Şu S U I interface'e bir bakalım. Bir dakika ya. Şuradan menüye gitmem lazım. Menüden bakın. Heh, script holder. Tamam. Rolümüzü geri kaydet şekilde open.
Ya oğlum çık lan çık. Çık, unuttuğum için baktım bir tane çıkmamızı veriyor. Tamam, bunu ekledikten sonra bir tane script holder yani ekleyin, empty deyin. Empty dedikten sonra buna script hold holder adını vereceksiniz. Sonra ekleyeceksiniz. Aşağı inip buradan sizlere gösterdiğim play quit butonu Java'yı ekliyorsunuz. Sonra play seçiyorum. Play S U I buton world specials world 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 seçiyorum. Quit S U I buton diyorum. Quit diyorum. Sonra kaydediyorum. Bu kadar basit bir şekilde yani kaydettim. Bakın şimdi oyunumuz açıldı. Quit diyorum. Bizi oyundan attı. Play diyorum. Bizi buraya getirdi. Menü diyorum. Hiçbir şey olmuyor. Şimdi biz normal bir world'ümüze girelim. Bir world. Normal haritamıza bir girelim. Şimdi buraya eklediğimiz menü butonuna gelmek yerine geliyoruz. S U I interface'ine giriyoruz diyeceğim. S U I interface değil. Tabii ki de player'ımıza geliyoruz. Oh. <laughs> Her şey player'ı nedense ekliyorum. MyScript Java neydi? Bir bakmam lazım. Ha, MyScript Java. Tamam, anladım. MyScript Java'yı bir silmem lazım buradan da. Şuradan neredeydi restart? Heh. Buna main diyorum. Bunu seçiyorum. Start S U I buton menü kaydet. Tamam. Şimdi bir gelelim şuna da. S U I rect margin bottom margin iki yüz kaydet. Şöyle bir bakalım. Güzel. Güzel. Tamam. Şöyle yanlış yanlış yapmışım. Şöyle şunu world world yapmak yerine menu world seçecektim. Kaydet. Kaydettikten sonra her şeyimiz tamamdır. Böyle bir oyun yaptık. Menüye basıyorum, bizi böyle bir yere getiriyor. Quit'e basıyorum, beni böyle bir yere atıyor. Menü diyorum, beni böyle bir yere atıyor. Play diyorum, beni oyununa atıyor. Bu şekilde. Buraya eklemeyeceğim zaten. First person'a gelerek yaparlar. Zaten. Ne fark eder?
Bence her şey bitmek üzere. Sadece oyunumuzu geliştirmek kaldı. Böyle parkurlar eklemek. Ama onlara da ihtiyaç e, duymadığım için yapacağım diyeceğim ama bir de arkadaşlar e, şu haritaya bastığımızda açılma şey kodunu yazmak çalıştım. Çünkü üstüne bastığımızda e, olduğumuz loka, location'a göre açılması gerekiyordu. E, kodlama yapmadan yapmaya çalıştım. Olmadı. Kodlamasını da bulmaya çalıştım. Böyle isPressed location x y z falan yazdım. Olmadı. Yani onu da saymayasak yani yarın ne videosu gelir? A P K çıkartma videosu gelir. Bu kadar basit. A P K çıkartma videosu gelecektir. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Haydi görüşürüz.